Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haziran ve Temmuz ayında okumak için seçtiğim on kitabı size göstermek istiyorum. Bu on kitabı kesinlikle okuyacağım demiyorum. Çünkü bir kitapalışverişi yaptım ve e, benim kanalımı takip ediyorsanız eğer fantastik alanında daha fazla ağırlıklı okumalar yaptığımı görmüşsünüzdür. Bunları da ara ara okumalarıma ekliyorum. Bazen kanalda gösteriyorum, bazen göstermiyorum. Bazen kitapları başlıyorum ve devamını da getirmiyorum. Şimdi bu kitapları seçerken de önceliğimi bu şekilde belirledim. Bu on kitabı daha öncesinden okuyup bıraktığım kitaplar da oluşturuyor. Veya hiç başlamadığım kitaplar da oluşturuyor. Daha geçmişe dönük kitaplar var içerisinde, kaldıkça benim bu kitaplara merakım azalmaya başladı. Haziran ayında okuma türümde değişiklik yapacağımı söylemiştim ve şu an o kitaplar gelene kadar bunlarla bir başlamak istedim. Ee, <laughs> Temmuz'un sonunda umuyorum ki bu on kitabı da okumuş olurum ve size de anlatmış olurum. Şimdi ben bunların konularını çok detaylı bir şekilde size anlatmayacağım. Gösterip geçeceğim. Çünkü <laughs> yine söyleyeceğim. Eğer kanalımı takip etmiyorsanız edin. Çünkü tekrar tekrar bunları açıklamaktan <laughs> sıkılıyorum. Bak açık konuşuyorum size. Eğer baştan beri takip ederseniz kanalımı neyi sevip sevmediğimi bilirsiniz veya az çok benim anlatış tarzımı da görürsünüz. Ben bunları gösterip geçmekten hoşlanıyorum. Çünkü bunlara detaylı bir videolar çekiyorum zaten. Ve burada tekrar tekrar anlatıp da benim baştaki izleyicilerimi de sıkmak istemiyorum. Böyle bir döngü içerisindeyim. Zaten benim kanalımı izleyenlerin çoğu bana abone olmayan insanlar ve ben onlar yeniden görürlerse diye tekrar tekrar anlatıyorum. Ama bu sefer benim eski izleyici kitlem sıkılıyor. Şimdi bu gereksiz açıklamaları da yaptığıma göre kitapları göstermekle bir başlayalım. İlk kitabım Yaşar Kemal'den Bir Ada Hikayesi bu. Bu bir dörtleme. Ve ilk kitabın ismi Fırat'ın Suyu Kan Akıyor. Göstereyim. Burada savaşta, sürgünde ortada kalan insanların bir adaya yerleşmesini okuyoruz. Ve orada yeni bir yaşamın şekillenmesini okuyoruz. Buradaki olayları açıkçası merak ediyorum. Çünkü sürgündeki insanların psikolojisi daha da farklı oluyor. Ve savaşta kalan insanların yıpranmışlığını da görmek istiyorum. Dediğim gibi bu kitapla ilk olarak bir başlamak istiyorum. Bitirdiğimde neler düşüneceğim veya e, kitabın arkasında bana anlatılanla içindekiler tamamen farklı mı, onları da görmek istiyorum. Diğer kitabım Monte Cristo Kontu. Birinci cildini getirdim. E, bunun iki cilt halinde İş Bankası'ndan çıkıyor. Ben bunu bütün yaza yaymayı planlıyorum. Bak açık konuşayım. Neden? <laughs> Çünkü kalın. Kalınlığı benim gözümü korkutuyor ve bazı yerlerde insan okumadan düşürdüğünü de biliyorum. O kısımları sesli kitaptan götürmeyi düşünüyorum açıkçası. O yüzden bunu eklemek istedim. Bu da bir intikam hikayesiydi.
Sonrasında neyi ekleyelim? Bildiğim yine bir kitap. Otomatik Portakal. Bunun da yazarı çok ilginç. Yazara bir hastalık tanısı konuluyor ve öleceği söyleniyor. Sonrasında e, karısının geçimini sağlaması için, o öldükten sonra karısının kendi geçimini sağlaması için kitaplar yazmaya başlıyor ve e, ona konulan tanı aslında yanlış çıkıyor. Ve böylece dünyaca ünlü bir yazar oluyor. Aslında bir son onun için bir başlangıç oluyor. Burada da bir anti kahramanımız var. Kötü bir karakter. Ben buna başlamıştım. Bakayım <laughs> yirminci sayfaya gelmişim. Bitecek. Gelelim yine travmatik bir yazarımıza. Bu kitabın ismi İntihar ve yazar bu kitabı yazıp bitirdikten sonra intihar ediyor ve ölüyor. Burada da ölen bir arkadaşına e, yazıları vardı. O yüzden bunu eklemek istedim. Diğer kitabım Sakar. Sakar benim daha önce görüp etkilendiğim bir kitaptı. Fakat öyle tanışma fırsatım olmadı. Bakıyorum hemen sayfa sayısına. yüz altı sayfa. O yüzden bunu da eklemek istedim. Bir kız çocuğu hakkında yazıldığını biliyorum. Diğer eklediğim kitap Virginia Woolf'tan Kendine Ait Bir Oda. Bu da koridor baskısı. Puntoları da büyük, gözü yoracağını düşünmüyorum zaten. Diğer kitabım Evlilik Portresi. Buna kapağına vurulmuştum ben ilk gördüğümde. Sonrasında insanların yorumlarını gördüm. Fakat çok okuyanı da görmedim. Burada on beş yaşındaki bir kızın saraya düşmesini, kitabın arkasında öyle dediği için öyle diyorum. Ve e, orada eşinin kim olduğunu öğreniyoruz. E, o da daha eşini bilmiyor ve kimin olacağı yönünde bir tahminleri vardı. İlginç bir anlatım olabileceğini düşündüm. O yüzden eklemek istedim. Diğeri Hamnet. Bunun dokusu kadife gibi. Burada da e, kardeşi ateşler içinde yanıyor ve ailesi yanında değil çocuğun. Babası uzaklarda bir tiyatro gösterisinde, annesi ise arılarının yanındaydı. Bundan bahsediyordu arka kapağında. Diğer kitabım Zavallılar. Bu da görüp aldığım bir kitap. Bunun hakkında da çok araştırmaya girişmedim. Kitabı okudukça bir şeyleri anlamayı daha çok seviyorum. Sonrasında diğer eklediğim kitap Sicilya'da Bir Aşk Hikayesi. Bu da Can Yayınları'nın Klasik Kadınlar serisinden. Bazen bu kitapları benim kitaplığımda görüyorsunuz ve soruyorsunuz serine. Klasik Kadınlar serisi şurası da yazıyor zaten. Bunları yan yana koyduğunuz ortaya çıkıyor. Okumak için seçtiğim on kitap bu şekildeydi. Dediğim gibi ya ben bunların hepsini okuyup bitireceğim ki umarım okuyup bitiririm. Bunu gerçekten çok istiyorum. Çünkü tamamlamak istediğim kitaplar var. Yarım kalmış kitapları da çok sevmiyorum.
Ee, bunları ekledim. O kitaplar da gelirse onları da üstüne ekleyeceğim ve Haziran ve Temmuz sonunda okuduklarım şeklinde size aktarmak istiyorum. Orada da okuduğum kitapları da görmüş olursunuz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu sevdiyseniz veya oku dediğiniz kitaplar varsa bana yorumlarda lütfen belirtin. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.